Merhabalar. H P V'nin yaptığı genital siğiller tekrarlama potansiyeli olan bir rahatsızlıktır. Lezyonu yakarak, dondurarak veya cerrahi olarak kesip ortadan kaldırabiliriz. Fakat virüs vücutta kaldığı için tekrarlama potansiyeli vardır. Tekrarlamasını engellemek için vücut direncini iyi tutmak gerekir. Kilo kontrolü, gerekirse egzersiz yapmak lazım, beslenmeyi düzenlemek lazım. Buna ilaveten bazı takviyeler alınabilir. Ayrıca kişi aşı olmamışsa eğer H P V aşısı, H P V aşısı olarak tekrarlamasını engelleyebilir. Tabii ki bunların dışında en önemli şey tek eşli olmak da H P V'nin tekrarlamaması veya yeni lezyonların bulaşmaması açısından önemli bir tedbir olacaktır. Yani H P V'nin yaptığı genital siğili yakarak, dondurarak veya cerrahi olarak ortadan kaldırıyoruz. Bunu kaldırmamıza rağmen